Bodrum'a Gelelim Lite kanalından herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Şimdi size Boğaziçi bölgesinde full deniz manzaralı, gördüğünüz gibi alt, yani daha girmedik içeri, acayip güzel bir deniz manzarası olan bir villa tanıtımı yapacağım. Burada gördüğünüz gibi şurada bir yaklaşık yirmi beş basamak çıktıktan sonra buradan da basamakları çıkmaya devam ediyoruz. Havuzun yapılmış olduğu kata geliyoruz. Tabi buradan havuz kullanımı yok. İki yandan girişi var. Devam ediyoruz. Ve böylece villanın bulunduğu kata geliyoruz. Villamız dubleks gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı üç yüz elli metrekare bir bahçe içerisinde, yani bir arsa içerisinde kurulmuş. Öne doğru ilerleyen bir arsa. Gördüğünüz gibi manzara gerçekten çok iyi. Havuz da sonsuz havuz şeklinde dizayn edilmiş. Gayet güzel. Şurada da güneşli alan, alanları yerleştirilmiş. Manzarayı gördüğünüz gibi tamamen önü açık deniz ve ileride de gece manzarası da sağlayabilecek kara parçaları görünüyor. Şurası şöyle diyeyim ben size. Gayet güzel. Yani müstakil villam olsun, manzaram olsun, havuzum olsun, bahçem olsun dediğinizde bu villa sizin isteklerinizi karşılıyor. Boğaziçi bölgesi bildiğiniz gibi Bodrum'a en yakın lokasyonlardan biri. Şöyle bir villayı dışarıdan ben size göstereyim, oturma alanlarını. Yani tadilat ihtiyacı var mı? Evet var. Kapıların falan değişmesi lazım. Fayansların belki boşluklarının doldurulması. İşte boya işleri. Ufak tefek tadilat işleri var. Burası yenilenmesi çok zor gözükmüyor. Havuzun içindeki taşlar da belki temizlenip şey yapılabilir. Şöyle çevresini geziyorum. Burada gördüğünüz gibi bir su deposu konmuş. Şimdi villanın içerisinde gezdireceğim size hızlıca. Bu, bu alanda mahremiyet var. Gayet iyi. Görüyorsunuz. Etrafını da göstereyim biraz. Giriş kapımız böyle, bu şekilde. Her odada klima var göründüğü gibi. Burada yani buranın öne çıkan şeyleri havuz, müstakil villa, full deniz manzarası. Yani bunları alt alta koyduğumuzda buranın değerini oluşturan şeyler bunlar. Şurada geçireceğiniz vakitler yani. Bir yerin fiyatına karar verirken en öne çıkan şeyleri alt alta topladığınızda ne olduğu önemli. Bu da yan komşu villamız. Gördüğünüz gibi.
Diğer yanı da göstereyim size ne var ne yok. Burada bir arsa var. Buraya da ileride başka bir şey yapılacaktır. Tam buna benzeyen bir arsa çünkü. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şu aşağı sahil. Gördüğünüz gibi iskeleler de var. İnmesi kolay şuradan hemen. Plaj var aşağıda. Gayet güzel. Evet. Şimdi beraber içeriği gezelim. Bu villa hakkında bilmeniz gereken, gereken birçok şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Yani ben zorluklarını gösterdim. Buranın dezavantajı bu merdivenlerin olması. Bahçe alanı biraz ufak, arka tarafta kalmış ama mangal falan yapmaya müsait. Gerçekten net çok güzel bir deniz manzarası var. Mükemmel bir oturma alanı var. Geniş, güzel. Yani bu fiyat bandında alınabilecek gerçekten sağlıklı bir villa diyebilirim. Çünkü bu fiyatta tam Bodrum'da da yer alabilirsiniz ama bu özelliklerde olmaz. Yani böyle bir deniz manzaranız olmaz. Bu büyüklükte bir villanız olmaz. Böyle bir verandanız, havuzunuz olmayabilir. Yani bunun üzerine bir yüzde yirmi beş, yüzde otuz daha koyarsanız belki birkaç yerde bulunabilir. Şimdi içeri geçiyoruz. Tekrar merhabalar. Şimdi ben villanın en üst katından çekim yapmaya karar verdim. Buradan manzarayı görebilin diye hem de teras alanını keşfetmiş olun. Gördüğünüz gibi. Burası teras. Şimdi aşağı ineceğiz. Yan tarafını da size ben göstereyim. Sağında solunda ne var diye. Şurada yeni bir yapı var. Şu aşağıda da. Yani buranın fiyatlarını da ben size aradığınızda izah etmeye çalışacağım. Böylece burayı değerleyebilirsiniz. Aşağı doğru iniyoruz şimdi teras kattan. Aslında ikinci kata iniyoruz. İkinci katta üç tane oda bizi karşılıyor. İki tane odayı gördüğünüz gibi full deniz manzaralı, tekne gibi. Harika bir manzarası var. Şurası da kapalı. Yani normalde otomatik şey var. Ee, panjur. Açıldığında orası da açık. Bu odanın manzarası bu şekilde. Burada üç odamız var. Bir tane de ortak banyo tuvalet var. Odalarda ebeveyn banyosu bulunmuyor. Şurası da diğeri. Yani çok geniş güzel bir banyosu mevcut. Burada bir odamız var. Bu odanın manzarası arka bahçeye bakıyor. Diğer iki oda gibi deniz manzaralı değil. Bu su deposu yeni yapılmış. Onu da yeni öğrendim. Gördüğünüz gibi. Bu da bir diğer odanın manzarası. Köşede kalıyor, iki cepheli. Komple açık. Dışarıdan da hiç kimsenin görmesi mümkün olmayan bir açıda. Gayet güzel. Şimdi salona ineceğiz. Buraya şöyle bir bakalım. Evet.
Aşağısı da salon, mutfak, ortak banyo, tuvalet var yine. Şöyle yukarı açıdan ben size göstereyim. Mutfağın modeli eski ama kötü durumda değil, iyi durumda. Ankastre Arçelik marka kullanılmış. Buradan bahçeye bir kapımız mevcut. Kapı değil galiba, yok. Açılmıyor. Ama açabilirsiniz. Böyle bir salon alanımız var. Buradan direkt verandaya çıkış var. Diğer ebeveyn banyosu da burası. Ebeveyn banyosu, ortak banyo pardon. Evin tadilat ihtiyaçları var. Ama yapılmayacak şeyler değil. Baştan aşağı komple de yenileyebilirsiniz. Tadilat yapıp devam da edebilirsiniz. Burada da bir şöminemiz var. Kışın buraya ısıtmada faydası olacaktır. Binada dış cephe mantolama yok. Kontrol ettim. Onun dışında altyapı olarak Boğaziçi iyi bir yer olarak gözüküyor. Su deposu da koymuşlar. Elektrik problemi yaşayacağınızı zannetmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. En son ben size bir dışarıyı tekrar göstereyim. Aklınızda burası kalsın.